Bir birliktelikle karşınızdayız. Farklı partilerden, farklı milletvekilleri, çocuklar için kalbi çarpan, yürekleri acıyan milletvekilleri olarak karşınızdayız. Biliyorsunuz bu hafta Yeni Yol grubu olarak iki önergemiz oldu ve muhalefet partilerinin de bu önergelerle ilgili, Gazze ile ilgili bu önergelerle ilgili destekleri oldu. Ancak iktidar partilerinin hayır oylarıyla bu önergeler kabul edilmedi. Oysa çok önemli bir konu. Dünyada bu hassasiyet varken keşke meclisimizden de bu vicdani ses çıkabilseydi. Biz de bugün karşınızda bu amaçla birlikte aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kalbi Gazze'li bebekler, çocuklar için çarpıyor niyetiyle bir aradayız. Gazze'yi acımasızca yerle bir eden İsrail'in Gazze'de başlattığı katliam ve soykırımın üzerinden 1,5 yıldan fazla zaman geçti. İsrail, Orta Doğu'yu kadın, bebek, çocuk, yaşlı, engelli demeden kana buladı. Katliam, sürgün, etnik temizlik, bombalama, işgal, çatışma ve savaş son hız hala devam ediyor. İnsanlık suçu işleniyor. Ölüme 1,5 yıldır direnen ve her an ölme riskiyle karşı karşıya olanlar ise sistematik bir şekilde açlık, susuzluk, hastalıklar, sürgün ve işkencelere maruz kalıyorlar. 7 Ekim 2023'ten bu yana bilinen rakamlarla 19.194 çocuk öldürüldü. Ama İsrail durmuyor. Daha birkaç saat önce İsrail'li eski bir radikal milletvekili şu hastalıklı cümlelerle çocuk katliamını savundu. Şu anda Gazze'de süt verdiğiniz her çocuk 15 yıl sonra oğlunuzu katledecek. Bu söylemler asla kabul edilemez. Korkunç söylemlerdir, korkunç bir durumla karşı karşıyayız. İsrail'in 2 Mart 2025'ten bu yana sürdürdüğü insani yardım ambargosu nedeniyle 2,3 milyon insan temel yaşam kaynaklarından yoksun. Dünya Gıda Programı'nın bildirdiğine göre Gazze'deki gıda stokları tamamen tükendi. Sağlık hizmetlerinin durma noktasına gelmesi 700 bin kişinin yaşamını ayrıca halen tehdit ediyor durumda. Bakın, dünya her ne kadar çok geç olsa da sonunda büyük tepkiler veriyor, vermeye başladı. Son birkaç gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Senatörü Bernie Sanders ise İsrail'e yapılan askeri yardımların durdurulması çağrısında bulundu.
Avrupa Birliği İsrail ile ortak anlaşmalarını askıya alma konusunu açtı. İspanya Parlamentosu İsrail'e silah ambargosunu tartıştı. Bu yöndeki tavsiye kararı mecliste kabul edildi. Trump Orta Doğu ziyaretinden İsrail'i bahanelerle çıkardı. Londra'da İsrail Büyükelçisi çağrılarak uyarıldı ve İsrail ile serbest ticaret anlaşması müzakereleri askıya alındı. Çocuk hareketi olarak Gazze'deki çocukların yaşam hakkını hep birlikte savunuyoruz. Bu konuyu partiler üstü görüyoruz. Çocuk hem bizim meclisimizde hem de bütün dünyada partiler ve siyaset üstü bir konudur. Ve Gazze halkının geleceği olan Gazze'li çocukların yaşadıkları travma ve trajediler üstüne aç bırakılarak soykırıma uğraması asla ve kat'a kabul edilmesi mümkün olmayan bir durumdur. Türkiye Büyük Millet Meclisi uluslararası boyutta çok önemli çalışmalara katkı sağladı. Bu açıdan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a teşekkürlerimi iletiyorum. Yine de siyaseten iktidarın çok daha sert bir tavır alması, takınması gerektiğini, muhalefetin ise birleşerek Gazze için daha fazla ses çıkarması gerektiğini bugün burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bizim en büyük arzumuz diye de ifade edebilirim. Açlık ve hastalıkla mücadele eden çocuklar dünyanın sessizliğine terk edilemez. Uluslararası toplumun Gazze'ye insani yardımın engelsiz ulaşmasını sağlamak için derhal harekete geçmesi gerekmektedir. Çocuk hareketinin kurullarında yer alan çocuklarımızın mesajını da son olarak sizlere iletmek istiyorum. Türkiye'deki tüm çocuklar olarak Gazze'li çocukların kurtarılmasını bekliyoruz. Ülkemizin daha fazla sorumluluk almasını istiyoruz diyerek ben sözlerimi sonlandırıyorum. Şimdi değerli vekillerimizden de sırayla kendi görüşlerini iletmelerini rica ediyorum. Buyurun efendim, kürsü sizin.
Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ünlü yönetmen Ingmar Bergman'a sormuşlar dünyayı ne kurtaracak diye, utanç demiş. Utanmak kurtaracak. Bugün maalesef utanmanın yok olduğu bir coğrafyadayız. İnsanlık tarihine maalesef öfkeyle, utançla geçecek olan bir dönemden geçiyoruz. Utanmamızın, öfkelenmemizin bir sebebi var. En fazla çocuk Müslüman coğrafyasında ölüyor. Gazze'de 20 bine yakın bebeğimiz hayatını kaybetti. Sadece Gazze değil.
O kadar sessiziz ki son 10 yıl içerisinde Yemen'de 85 bin çocuk hayatını kaybetti. Sudan'da 1,3 milyon çocuk açlık, yoksulluk ve ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Bu coğrafya, buradaki liderler bir olamadığı için bir insanlık dramıyla maalesef karşı karşıya. Eğer bizler bugün çocuk ölümlerinden utanacaksak başka utanmamız gereken bir şey daha var. O şey de İsrail devletinin ısrarla sürdürdüğü bu soykırıma başta bu coğrafyanın liderleri olmak üzere herkesin yeterince tepki verememesidir. Avrupa Birliği'nin ya da Güney Afrika Cumhuriyeti'nin verdiği tepkiyi bugün Arap ülkeleri verememektedir. Bu da insanlık tarihine utanç dolu bir sayfa olarak geçecektir. Bizler burada çocuk hareketinin mensupları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsrail Devleti'nin yürüttüğü bu soykırımı bir kez daha lanetliyoruz. Katil İsrail Devleti'ne yardımcı olan diktatör bozuntusu Donald Trump ve onun bu coğrafyadaki yağcılarını, yardakçılarını da en sert şekilde eleştiriyoruz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçilmiş milletvekilleri olarak Gazze'nin yanındayız. Çocuklarımızın top mermisinden kaçmadığı, topun peşinde koşturduğu bir Gazze, bir Türkiye, bir dünya hayal ediyoruz. Saygılarımla.
Çok teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, bugün Çocuk Hareketi'ne katkı veren milletvekilleri burada önemli ve hassas bir konuyla ilgili huzurlarınızdayız. Gazze'deki çocuklar. Elbette Gazze'de insanlığa karşı çok büyük suçlar işleniyor ama daha özelde Gazze'de 0-6 yaş grubunda 20 bine yakın insan İsrail tarafından katledildi. Çoluk, çocuk, bebek katledildi. Dolayısıyla bu katliamın en büyük sebeplerinden bir tanesi az evvel değerli vekilimizin de ifade ettiği gibi bu ölümlerin çoğu İslam coğrafyasında ama maalesef bunun müsebbibi olan İslam coğrafyasındaki yöneticiler ve liderler olduğu gibi İslam coğrafyasındaki sivil toplumun duyarsız ve sessiz kalmasıdır. Yani bizlerin dolayısıyla biz de o sivil toplumun bir parçası olarak bizlerin sessiz kalmasıdır. Avrupa'da binlerce insanlar sokaklara dökülüp kendi iktidarlarını, kendi hükümetlerini, kendi ülke yöneticilerini Gazze'deki çocuk katliamına karşı bir duruş ortaya koymayla ilgili sıkıştırırken ve sonuç alırken az evvel Elif Başkanımızın da ifade ettiği ülkelerdeki çalışmalarda Türkiye'de ise aman iktidarımız zarar görmesin diye iktidarı sıkıştıran, iktidar üzerinde bir kamuoyu baskısı oluşturmayan çok farklı yapılan eylemlerin hiçbirinin sonuç almadığını maalesef üzülerek görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin vicdanıdır. Milletin vicdanının da yapması gereken bu ülkenin yöneticilerini Gazze katliamına karşı duyarsız kalmamaya zorlamaktır. Onlar bizim ülkemizin yöneticileri Gerek Trump'la olan dostlukları, gerek kendi iktidarların geleceği açısından belli bazı konularda sessiz kalabilir ya da sineye çekebilirler. Ama bu millet ayağa kalktığı zaman, bu millet bu iktidara gereken dersi verdiği an o dostlarını da çıkarlarını da bir kenara bırakıp tavır alabilirler. Dolayısıyla bu vesileyle ben bir çağrıda bulunuyorum. Aman iktidarımız zarar görmesin şeklindeki her yaklaşım aslında kendi iktidarınıza verdiğiniz en büyük zarardır. Çünkü iktidarlar milletin talepleri doğrultusunda hareket ettiği müddetçe ayakta kalır. Gazze'nin yanınızdayız. Gazze'li çocukların gözyaşlarının hepimizi boğacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu duyarlılığımı sizlerle paylaşmak için bugün buradayım. Teşekkür ederim.
Sayın basın mensupları, Çocuk Hareketi olarak farklı partilerden meclisin vicdanını temsil etmeye çalışıyoruz. Neden? Çünkü soykırım yapılırken sessiz kalınmaz arkadaşlar. Soykırım bittikten sonra konuşulmaz. Soykırım devam ederken en yüksek ses çıkarılır. Şu anda bakın, inanın ki yarın bugünden daha kötü olacak. Çünkü Donald Trump destekliyor. Türkiye sesini çıkarmıyor. Bir tehcir planı var. Gazze'liler gitmek istemiyor. İsrail ve Amerika tehcir planı peşinde. Bu daha da korkunç bir Filistin felaketi anlamına gelecek. O yüzden şu an susan maalesef vicdanına bir şey anlatamaz. Bakın, bunu biz buradan haykırıyoruz. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir an evvel bir komisyon kurulmalı. İki gündür bu teklifler geldi. Komisyon kurulsun, genel görüşme açılsın, reddedildi. Bu kabul edilecek bir durum değil. Sayın Numan Kurtulmuş'a da çağrı yaptık. Lütfen bu konuda öncülük etsin. İktidar muhalefet işi değil, insanlık işi. Bakın, Filistin'den çok korkunç fotoğraflar, tablolar geliyor. Bakıyorsunuz bir fotoğraf, aile yok olmuş. Aile yok. Artık o aile yok. Anne, baba, çocuklar yok. Bir başka fotoğrafa bakıyorsun. Geçen bayramda çekilmiş. Mutlu bir anne baba, yanında üç çocuğu var. Şimdi çekilmiş ve o anne baba yok. Üç tane üstü başı dökülen, perişan durumda, saçı başı birbirine karışmış çocuk var. Bir başka tabloya bakıyorsunuz, yüreğim yandı gerçekten videosunu izlerken. Annesi babası ölmüş. Bir taşıma aletiyle evinden kalan son parçaları taşıyan 8-9 yaşında bir çocuk. O taşıma arabasında bir iki tane kardeşi var, daha küçük. Onları yıkıntılar arasından taşıyarak yol almaya çalışıyor. Her taraf çamur, Ve berbat bir durumda bütün binalar yıkılmış. Ya bu görüntüler arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'nda olmadı bunlar ya. Yani inanılmaz korkunç görüntüler ve büyük bir sessizlik. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir an evvel harekete geçmeli. Biz iktidarı sürekli uyarıyoruz zaten ama harekete geçmiyor. En azından bakın meclisin vicdanı olarak bir araya geldik. Çocuk hareketi bizi bir araya getirdi ve bebekler, çocuklar ölürken susulmaz, feryat edilir diyoruz. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bir an evvel harekete geçmeli. AB harekete geçmiş, tüm ülkelerde yürüyüşler var. İngiltere'de 600 bin kişi yürüdü, Hollanda'da 100 bin kişi yürüdü. Türkiye iktidarı nerede? Neden meclis susuyor? Neden mecliste her gün biz buna karşı ne yapabileceğimizi konuşmuyoruz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok değerli basın mensupları, değerli milletvekili arkadaşlarım, Elif Esen milletvekilimize teşekkür ediyorum. Bir Çocuk Hareketi adlı platformda bir hareket başladı, bir farkındalık yarattı kendisi. Ve çeşitli partilerin milletvekilleri de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temsilcileri, milletimizin temsilcileri olarak da buradayız. Filistin'de bir dram yaşanıyor, trajedi yaşanıyor. Sadece bugün değil. 1948'den itibaren Nekbe ile başladı, büyük felaketle başladı. 1948 yılında 3000 yıldır devletlerini kuramayan, 3000 yıldır sürgün yaşayan Yahudiler bir devlet kurdular Hitler sayesinde. Ve kurduktan sonra da bizim vatanımız ve toprağımız burasıdır demediler, işgale devam ettiler. Hem dini literatürlerle hem de aynı zamanda bugün içinde bulunmuş olduğumuz işgal zihniyeti nedeniyle. Ve 7 Ekim saldırısından sonra da vatanlarını kurtarmak isteyen, topraklarındaki işgalcileri göndermek isteyen Hamas'ın saldırısından sonra da Hitler'in Reichstag yangınını bahane ederek nasıl Almanya'da iktidar olduysa, Netanyahu da bir yandan muhalefetini susturarak, bir diğer yandan da kendi topraklarını genişleterek büyük bir işgale girişti. Ve şu ana kadar tam 60 bin insan öldü, 105 bin kişi yaralandı, 140 bin ev yerle bir edildi. Bunun biraz önce Ümit Milletvekilimize söylemiş olduğu gibi 20 bini çocuk efendim. Çocuklar. Savaşlarda çocuklar ve kadınlar öldürülmez ve bazı yerlere de saldırı yapılmaz. Bir, dini yerlere, dini ibadethanelere yapılmaz. İki, hastanelere yapılmaz. Ama maalesef İsrail bir terör devleti. Ve bu terör devletine karşı Müslüman dünyası, yani şark toplumları da sessiz. Ölümden korkuyorlar ve zaafları nedeniyle esir edilmiş vaziyetteler. Emperyalist Batı dünyası bilgiyle ve teknolojiyle tanıştığı için dünyanın efendisi. Bizim Müslümanlar ise önce bir kere Müslüman olmaları gerekiyor. Ve o liderler de tekrar yeniden o Hazreti Muhammed'in ümmeti olmanın şuuruna erişmeleri gerekiyor. Biz yarın bizler de öleceğiz ve öldüğümüz zaman hesap vereceğiz Allah'a. Önce vicdanımıza, sonra milletimize, sonra da Allah'a hesap vereceğiz. Ben gittiğim zaman yarın öbür dünyaya, bana sorsalar orada soracaklar mutlaka, ben Hazreti Muhammed'in ümmeti olamadım diye pişmanlık duyacağım.
Ve bu İslam dünyasının liderleri de aynısını duyacaklar. O nedenle İsrail'e karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özellikle öncülük yapması gerekmektedir. Yaptı mı şimdiye kadar? Yapmadı. 1000 yıldır Anadolu coğrafyasında olan büyük devletler kurmuş ve de büyük krizleri yönetmiş. Demirel döneminde, Ecevit döneminde, Özal döneminde, kendisinin döneminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın döneminde de Hamas'la, Filistin'le krizler olduğu zaman ben o zamanlar iktidardayken bizleri arıyorlar ve mutlaka arabulucu olmamızı istiyorlardı. Çünkü Türkiye güçlüydü. Çünkü bir yandan güçlüydü, diplomasisi doğruydu, Arap dünyasıyla doğru ilişkiler, Batı dünyasıyla doğru ilişkiler, Türk dünyasıyla doğru ilişkiler yapıyordu. Ama gelinen noktada bir savrulmaların sonucunda parası kıymetsiz, pasaportu değersiz, ekonomisi çok çöpe atılmış ve emperyalist güçlerin bir noktada esiri edilmiş, rehin alınmış bir yapıyla karşı karşıyayız. Biz iki grup önerisi verdik, araştırma önergesi verdik. Arka arkaya verdik. Belki de meclis tarihinde herhalde nadir oluyordur. Geçenlerde yine meclis tarihinde 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde biz bir ilki başardık. İlk defa bir muhalefet partisi, muhalefet partilerin desteğiyle beraber bir grup önerimiz kabul edildi. Mecbur kaldılar bir araştırma komisyonu kurmaya ve de yine aynı şekilde bu hafta iki grup önerisi verdik ve sadece ve sadece İsrail'in işgal ettiği topraklarda, Gazze'de insani yardım koridoru açılmasını istedik. Unları yok, ekmekleri yok, yiyecekleri kalmamış vaziyette. Bu kadar vahşiliğe karşı İngiltere, Fransa ve Kanada ses çıkardı. Dedi ki İsrail bu orantısız saldırılarına devam eder ve insani yardımları engellemeye devam ederse biz somut adımlar atacağız dedi. Kim bunlar? Hristiyan Batı dünyası. Ya neredesiniz bu 57 tane Arap dünyası neredesiniz ya? Bu Türk dünyası neredesiniz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti neredesiniz siz? Bu çocuklar ölürken, bu kadınlar ölürken, bu insanlar ölürken ve ülkenizi de tehdit ederken hatta ve hatta sizin dışişleri yetkililerinize silah kullandılar, ateş açtılar bunlar ve sesiniz çıkmıyor. Şiddetli bir şekilde kınıyorum diyorsunuz. Neyi kınıyorsun be? Neyi kınayacaksın sen? Sen başkalarına karşı emredersin ama ülkemize geldiği zaman, muhalefete geldiği zaman seninle beraber olmayanlara da ben sana gereğini yaparım mantığı, öyle mi? Ve biz muhalefet milletvekilleri olarak bugün o çocukların yanındayız. Ne gerekiyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Savaşalım demiyoruz ama diplomasimizi yapalım ve de Türkiye'yi birlik ve beraberlik içerisinde bu İsrail'in saldırganlığına karşı bir dur diyebilecek erdemi gösterelim, fazileti gösterelim diyorum. Haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytandır. Ve haksızlık karşısında önce elinizle müdahale edeceksiniz. İktidar müdahale edecek. Sonra dilinizle, biz dilimizle yapıyoruz. O iktidar eliyle ve diliyle yapacak. Sonra da buğz edecekmiş, öyle mi? Buğz da etmiyorlar ve yaptıklarını doğru olarak kabul ediyorlar. Ben iktidarı bir kez daha göreve davet ediyorum. Şiddetli bir şekilde de ben de onları kınıyorum. Ve kınadığımız için de buradayız. Parlamentoda görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve vicdanlara karşı, millete karşı görevimizi yapmış olmanın en azından küçük de bir olsa tesellisini yaşayacağız. Ama iktidar partisi bizim grup önerilerimizi reddederek Tarihe not düşüyorlar. Diyorlar ki biz işgalci İsrail'in yanındayız. Sözde Filistinlilerin yanındayız. Özde ise İsrail'in, Netanyahu'nun yanındayız diyorlar. Çünkü kendileri mecbur hissediyorlar. Bir zaafları var. İki, mecburiyetleri var diyorum. Elif Hanım'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün burada katılan milletvekili arkadaşlarıma da şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çünkü onlar insan, çünkü onlar vatandaş, çünkü onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletin vekili olmanın bahtiyarlığını yaşıyorlar ve görevini yapıyorlar. Hak yol vazife var diyen milletvekillerime de bir kez daha sağlıklı uzun ömürler diliyorum. İnşallah bir gün Filistin'in bayrağı nasıl Birleşmiş Milletler'de dalgalanıyorsa, toprak bütünlüğü olan 1948'deki sınırlar içerisinde yine aynı şekilde Doğu Kudüs'ün başkent olduğu bir Filistin devletini dünyanın tanıdığı güne doğru gideriz diyorum. Çünkü mücadelenin sonu başarıdır ve zaferdir. Şükranlarımı arz ediyorum Elif Hanım size. Sağ olun efendim.
Estağfurullah efendim.
Buyurun.
Biz teşekkür ederiz.
Milletvekillerimiz bırak.
Milletvekillerimizden konuşmak isteyen.
Ben en son isterseniz dediler.
Bir kadın başladı, bir kadın da noktalandırsın istedik.
Bitirsin istedi. Buyurun. Bitti mi konuşmalar?
Buyurun efendim.
Tamam.
Siz toparlayabilirsiniz.
Evet. Merhaba. İlk önce Çocuk Hareketi platformuna verdiği emekten, oluşturmasından, bu olayı mecliste hepimizi heyecanlandıran fikirleriyle bizi hiç durmadan bilgilendiren Elif Hanım'a teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gazze'de insanlık can çekişiyor. Çocuklar ölüyor. Anneler evlatlarının cansız bedenlerine sarılarak feryat ediyorlar. Bir halk tüm dünyanın gözleri önünde açlığa, susuzluğa, çaresizliğe mahkum ediliyor. Bu sessizlik, bu kayıtsızlık insanlığın vicdanında derin yaralar açıyor. Gazze'de yaşananlar artık bir savaş değil, bir katliam, bir soykırımdır. UNICEF ve uluslararası kuruluşlara göre 7 Ekim 2023'ten bu yana 20 bine yakın çocuk hayatını kaybetti. Bu sadece sayılabilenler üstelik. 2025'in başından bu yana tablo daha da ağırlaştı. Sadece 18 Mart'ta 130'dan fazla çocuk öldü. İsrail ateşkes anlaşmasını bozarak 10 günde 322 çocuk daha yaşamını yitirdi. 609'u yaralı. Şu an 14 binden fazla bebek, 65 binden fazla çocuk açlıkla karşı karşıya kalmış durumdalar. Bu sayılar sadece bir istatistik olmamalı. Bunların hepsinin isimleri var, aileleri var. Her biri bir evlat, bir umut, susturulmuş bir masumiyet. Gazze'de 40 gündür fırınlar çalışmıyor. İnsanlık ekmeğe muhtaç bu yüzyılda. Bizler ki dağdaki kuşların aç kalmaması için dağlara buğday serpin diyen İnsanlar şu an ekmeğe muhtaç insanların sesini duymuyoruz. Temiz suya erişemiyorlar. Sadece bombalarla değil, açlıkla çocukları öldürülüyor. Daha neye susacağız? Daha kaç çocuğun ölmesi gerekecek? Cahiliye döneminde diri diri toprağa gömülen kız çocuklarına sessiz kalanlar nasıl lanetlendiyse bugün Gazze'de bebeklerin, çocukların çığlıklarına kulak tıkayanların akıbeti de bundan farklı olmayacaktır. Dünya beşten büyüktür diyoruz. Evet, büyüktür. İslam alemi merhametine terk edilmeyecek. İslam alemi kimsenin merhametine terk edilmeyecek kadar büyük, köklü ve vicdan sahibidir. Buradan tüm hükümetlere, uluslararası kuruluşlara ve insan hakları savunucularına tekrar çağrıda bulunuyoruz. Bu vahşeti durdurmak için artık somut adımlar atılmalıdır. Kınama açıklamaları yetmiyor. Daha fazlası gerekiyor. Yeter artık diyoruz. Çocuklar ölmesin. İnsanlık bu utancı daha fazla taşımasın. Artık Gazze'de çocukların çığlıklarını değil, kahkahalarını duymak istiyorum ve bütün meclisteki vekil arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Basın toplantımız değerli vekillerimizin de konuşmaları, katkılarıyla sona erdi. Evet, son söz belki Gazze'de ve tüm dünyada çocuklar yaşamalı diyerek bu toplantımızı sonlandırabiliriz. Sorularınız varsa yanıtlayabiliriz. Teşekkür ediyoruz katılımlarınıza.
Teşekkür ederim.
Ben de bütün vekillerime de ayrıca katılımları ve hassasiyetleri için değerli başkanlarımıza, grup başkan vekillerimiz de her üçü de aramızda, yanımızda. Ayrıca Yeni Yol grubu olarak da ve diğer partilerden katılımları için de değerli vekillerimize ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah dediğiniz gibi güzel cıvıltılarını duyalım bütün dünyada ve ülkemizde çocukların. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.